Tabii ki ons altında dört bin iki yüzlere doğru gidiyoruz. dört bin, üç bin dokuz yüz dört bin bandını takip ediyoruz derken neredeyse her hafta e, ya da iki günde bir yüz dolar ve üzerine koyan bir altın e, görüyoruz. E, hem gram altında hem de e, ons altında yeni rekorlar geliyor. E, tabii temel nedenlerine baktığımızda aslında hep konuştuğumuz ama tepkiler bir miktar daha hızlı. Ee, özellikle Amerika'da hükümetin kapalı olması, önümüzdeki zamanlarda tarife savaşlarının enflasyonu arttırıcı etkisinin e, artabileceği e, ve tabii ki enflasyon e, hedefi gerçekleşmemişken, yani yüzde ikilik hedefi, hede, enflasyon hedefinden uzaklaşan bir tabloda e, Fed'in faiz indirimleri noktasında e, yılın son iki toplantısında da faiz indirim yapabilme beklentisi. Evet, faiz indirimleri altını tabii ki destekliyor. Bunu zaten hep konuşuyorduk. Doların baskılanması altının bu noktada değer kazanmasını sağlıyor ama asıl yat, altında yatan neden enflasyonun önümüzdeki günlerde Amerika'da daha zorlayıcı bir noktaya gelebilme ihtimali. İşte bu ihtimal altını değer kazanmasını sağlıyor. Altına olan talebi arttırıyor. E, bu, bu önümüzdeki süreçte devam eder mi? Bu baskının azalması gerekiyor. Yani ticaret savaşları noktasında e, tatlıya bağlanan bir sürecin olması gerekiyor. Orada maddelerin e, daha da belirlenmesi gerekiyor ki e, tabii ki Trump'ın söylemleri burada bir miktar güvensizlik de yaratıyor. Bir hafta önce konuşulanlar bir hafta sonra zaten tamamen unutulmuş ya da konuşulmamış ya da şartlar tamamen değişmiş oluyor. E, bu, bu da bir noktada risk yaratmış oluyor. Yani altın yatırımcısı için şu an için birçok bahane var. E, e, Societe Generale'den Goldman Sachs'a kadar, e, Bank of America'dan e, birçok yatırım bankasına kadar hepsi altın ve gümüşte e, yeni rekorların e, e, tahminlerini güncellediler artık. beş bin dolarları çok rahat e, dillendirebiliyoruz. E, zaten bu kadar hızlı giderse de yıl sonuna kadar beş bin dolar olmaması için de bir neden görünmüyor şu an itibariyle ya da olamaz diyemeyiz, olur da diyemeyiz. E, o yüzden yatırımcıların e, portföylerini çeşitlendirmek için altın almaları ya da çeşitlendirmek için altını ve gümüş kullanmaları gerektiğini hep konuşmuştuk. E, şu, şimdi de o zamanı yaşıyoruz açıkçası. E, almak için açıkçası yeniden e, bir süreç ya da alım için doğru bir zaman mı? Bunu e, do- söylemek e, biraz riskli olabilir ama e, yine de düzeltmelerin, çıkışların hızlı olduğu bir tabloda hala da e, yukarı hedeflerin e, devam ettiğini görüyoruz. dört bin dört yüz dört bin altı yüz bandı şu an itibariyle hedefte e, altında. E, o yüzden e, alınmaz da diyemeyiz ama portföyü çeşitlendirmek için e, bir noktada altının olması gerektiğini düşünüyoruz ve bundan sonraki emtiaların portföy çeşitlendirmesi için önemli oldu, olacağını söyleyebiliriz. Gümüşte de e, hızlı bir değer kazanımı oldu. Dediğiniz gibi elli dört dolarlara yaklaştık. E, gümüşün senaryosu biraz daha farklıydı. E, ve biraz da sosyal medyanın etkisiyle beraber işte dün sabah Hindistan'da stoklar eriyordu. İşte sürekli gümüş haberleri, gümüş resimleri, gümüşle ilgili e, daha çok verilerin paylaşıldığını görüyoruz. Bu biraz spekülatif ama e, gümüşün e, altın piyasasına göre çok çok daha sığ olduğunu çok uzun süredir konuşuyoruz. O yüzden hareketlenmeler hızlı gerçekleşti ama e, altının rally içerisinde olmadığı bir gümüşten de bahsedemeyiz. E, o yüzden altın yükseliyor ki gümüşte de bu yükselişi görüyoruz. E, Londra stoklarındaki, e, gümüş stoklarındaki sıkıntılar burada e, gümüşü daha çok e, hareketlendirdi. Biz bunu Rusya-Ukrayna savaşında nikelde görmüştük. üç yıl, üç yüz yıl sonra ilk defa nikel fiyatları ve nikel ticareti durdurulmuştu Londra'da. E, o yüzden bu tarz hareketlilikler fiyatı ister istemez yukarı çekiyor. Ama tabii yine de riski gümüşün altına göre daha riskli olduğunu söylemek gerekiyor. E, burada da yukarı yönde hedeflere baktığımızda elli doların üzerinde kaldığı sürece yükseliş senaryosu e, gümüşte devam edebilir diyebiliriz.
Evet. Peki şimdi bu senenin kazandıranlarında yine öne çıkanlardan biri de platin. E, platine yönelik nedir beklentiniz?
Evet. Evet, yüzde doksan değer kazanımından bahsediyoruz. Gümüş de aynı şekilde benzer performansı sergiledi. Ee, şimdi platin, paladyum, gümüş, altın bunlar değerli metaller ve önemli e, tepkiler verdiler yukarı yönde. Muhtemelen e, şimdi biz daha bu sanayi metallerini konuşuyoruz. E, bir de ileride nadir toprak elementlerini konuşacağız belki trade edilebilir noktada. E, işte zaten uran, uranyumda da son yıllarda ciddi artışlar gerçekleşmişti. O yüzden emtia tabanlı e, daha çok e, şunu düşünün. E, biz kriptoları konuşuyoruz, borsaları konuşuyoruz, altını konuşuyoruz. Ama e, altı boş alan e, yükselmeler gördük, değer kazanımları gördük. Ama e, artık dünya bu sermaye farklı bir yöne akmak isteyecektir. E, bu biraz da emtialar olabilir. Yani emtialar bundan daha fazla pay alabilir. Biz belki bu zamana kadar adını bile duymadığımız e, enstrümanları yatırım aracı olarak konuşabiliriz önümüzdeki dönemde. E, platin de paladyum da tabii ki e, çok değerli, altın kadar değerli ve dayanıklı bir metal e, platin. E, bu kadar değer kazanması hem biraz sanayi anlamında değer, değer e, talebin artmış olması hem de geleceğe dair e, arz sıkıntısı yaşanabileceği beklentisi e, platinin de gümüş gibi temelini oluşturuyor fiyat artışında.
Evet. Peki bunlar dışında sizin dikkatinizi çeken var mı? Hani takipte kalınması gerekir özellikle hani bu emtianın dediğiniz.
Evet. Şöyle, daha çok petrol fiyatlarında da ciddi bir düşüş gördük. yüzde ikiye yakın bir düşüş var. Brent'te de altmış beş önemli bir direnç bölgesiydi. Biz burada elli, elli beş altmış bandına kadar Brent cephesine düşüşler olabileceğini konuşmuştuk. Özellikle elli sekiz doların altında kırk dolara kadar e, petrol tarafında altı boştu. E, galiba buna doğru yaklaşıyoruz. Yani bir noktada petrol fiyatları e, düşüşe önümüzdeki aylarda, önümüzdeki çeyreklerde, dönemlerde devam edebilir. E, Petrolün cazibesinin azalmış olması, petrol maliyetlerinin ülkeler üzerinde artmış, azalmış olması da önemli gelişmelerden bir tanesi. E, Yine emtia cephesine e, döndüğümüzde e, özellikle tarım noktasında da e, önemli bir sepet oluşturulabilir yatırım e, noktasında. Yani yatırım, e, tarım emtiaları noktasında da önemli bir sepet oluşturulabilir. E, Değerli metaller de buna bağlı, e, de önümüzdeki süreçte değer kazanabilir. E, Ama biz iletkeni ve sanayiyi konuşuyorsak en iyi iletken bakır. Yine bakırın değer anlamında daha geride kaldığını söyleyebiliriz. Zaman zaman konuşuyoruz bakırı ama platin ve paladyum kadar, gümüş kadar, altın kadar değerli bir ve talep noktasında ve arz dengesi noktasında da bakır önemli fırsat yaratabilir önümüzdeki süreçte.
Evet, şimdi petrole ilişkin sizin yıl sonu tahmininiz nedir?
E, petrolde altmış doların altını çok rahat görebileceğimizi düşünüyorum. Çünkü e, şöyle bir senaryo var aslında. Dolar endeksinde özellikle Trump bir yıl önce bugünlerde seçildiğinde e, bir yıla yaklaşık bir süre içerisinde dolar endeksinde hızlı bir değerlenme görmüştük. yüz on dört seviyelerine kadar yükselmişti. Ve daha sonra dolar endeksi hızlı bir düşüşe geçti. doksan altı seviyelerine kadar e, geldi. Şimdi geldiğimiz noktada yüze yaklaştı yeniden ama önümüzdeki süreçte bir miktar dolar değerlenebilir. Yani dolar karşısındaki varlıkların da baskılandığı bir süreç yaşayabiliriz. O yüzden e, petrol biraz da buna dayalı bir senaryoyla aslında önümüzdeki süreçte düşebilir. Bir de tabii OPEC, özellikle Suudi Arabistan'ın ciddi anlamda üretiminin arttığını görüyoruz. OPEC de petrol fiyatlarının düşmesi için şu an itibariyle desteklemeye devam ediyor. O yüzden e, petrol özelinde konuşuyorsak doların değer kazanması burada petrol ve emtianın bir miktar e, baskılanmasını sağlayabilir.
Evet, bir de ben sizden e, paladyum yorumu alayım. O konuya ilişkin olarak da ne bekliyorsunuz paladyum performansında?
Evet. Şimdi paladyum bir miktar performans olarak geri kaldı. Çünkü otomotivlerde, otomotiv sektöründeki talebin azalması, özellikle elektrikli araçlardaki e, otomotivlerin, otomotiv sektörünün o noktada zarar görmesi ve elektrikli araçların aslında farklı e, yakıt e, tipine doğru evrilmesi önümüzdeki süreçte ya da beklentisi, işte Japonya'nın önemli e, otomotiv üreticilerinden bir tanesinin e, elektrikli araçlarını geri çekmesi. Yani bu yıl elektrikli araçlar açısından e, çok pozitif bir yıl olmadı. E, tabii ki genişlemelerin olduğunu görüyoruz ama çok yeni bir sektördü. Zaten önümüzdeki süreçte e, bunun e, servisinin ya da e, en kötü yangın çıktığında bile nasıl müdahale edilebileceğine dair e, sorunlar vardı. Tüm dünya bunu tartışırken e, özellikle e, büyük otomotiv şirketlerinin elektrikli araçlara yapmış olduğu yatırımları geri çekmiş olması, e, yani bir noktada kol kesmesi burada e, platin ve paladyumun talebinin azalmasını sağladı. E, ve paladyumda da e, elektrik aksamı, aksamında, motor aksamında e, kullanılması paladyumun talebinin bir miktar azalmasını sağladı. O yüzden performans olarak e, platin, paladyum, platin, gümüş ve altın kadar iyi bir performans sergileyememiş olsa da yine paladyumda değerli metaller içerisinde e, bu yılı pozitif kapatacak. Ve e, eğer ilerleyen süreçlerde otomotiv sektöründeki canlılık e, devam ederse ya da artarsa paladyuma olan talep de artabilir. Bu da fiyatı yukarı yönde etkileyebilir ama hepsi birbirine bağlı. Altın değer kazanmazsa diğer metallerin sınırlı değer kazandığını görürüz. O yüzden yine e, biz e, öncü olarak altını takip edeceğiz.